Ama işte çarem kalmadı. Yani şimdi 4.17 deprem oldu bak. Biz çıktık otelden 4.30, 4.40, hadi 5'e doğru şeydeydim, tesisteydim. Sonra arıyorum, ulaşamadığım insanlar var. Cengiz Hoca, ben, iki tane de futbolcu çıktık. Abi yollar kalkmış. Gidemedik yani. Öbür tarafa geçmemiz lazım. Geçemiyoruz. Köprüler mesela yarım metre havaya kalkmış veya inmiş, neyse yol inmiş. Döndük abi, jip aldık bu sefer bir tane. O köprüler öyle gelince arka yoldan, stadın oradan şehre girmeye çalışıyoruz. Bu sefer de yollar kapalı. Millet çıkmaya çalışıyor, gitmeye çalışıyor, kaçmaya çalışıyor. Gidemedik abi. Döndüm geri tesise saat 6 gibi. Abi kimseden haber alamıyorum. Telefon yok zaten. Ulaşamıyorsun. Yani arıyorsun, düşmüyor. Çalıyor, düşmüyor. Açan yok. Açsa ses gelmiyor falan. Abi uğraş uğraş uğraş, saat oldu 9.30 10. Artık kafayı yiyeceğim yani şey. Hakikaten gözlerim falan patladı. Yani çaresizliğin şeyi yok. Yani çaresizlikten yaptım ben onu. Çünkü kimseye ulaşamıyorduk gerçekten yani. Ve o videoyu çekerken de ben hiç yayınlanacağını tahmin etmeyerek çektim. Çünkü internet yok. Öylesine çektim ve gönderdim. Hani bir ses olur mu, gider mi, ulaşır mı diye. Çünkü ümidim yoktu. Yapacak da bir şeyim kalmayınca ve kimseye ulaşamayınca böyle bir yönteme ettik. Bunda Zeynep'in de çok büyük katkısı var. Çünkü o söyledi bana, böyle bir şey yapmasan doğru olur. Yani demek istediğim kendimizi duyurmak lazım. Çünkü Hatay'ın hakikaten şeyi geçmiyordu, ismi geçmiyordu. İşte merkez Kahramanmaraş üstü ve çevre illerde söyleniyordu. En çok yıkım Hatay'da oldu ne yazık ki. Çünkü gerçekten %80'i Hatay'ın zarar gördü. %20 evde, evet belki ayakta ama girilip oturulacak kimsenin cesareti yoktur diye düşünüyorum. Benim bu depremde yaşadığım ve gördüğüm çok şey var. Bir kere şu bir gerçek. Bugün buradayız, yarın nerede olacağımız belli değil. Onu herkesin bir bilmesi lazım. Ve hayat öyle bir şey ki her yaşadığınız güne, her birlikte olduğunuz kişiye şükredip dua etmeniz lazım. Benim yani bunu bilmiyor muydum? Belki biliyordum ama bu kadar detayını bilmiyordum. Bunları öğretti. Biraz daha farklı bir bakış açısını geliştirdi bende. O yüzden bundan sonra biraz daha kendimi sakin ve sessiz ilerletmek istiyorum yani.